Açık denizde Loch Ness canavarından Kraken denen efsanevi yaratığa kadar pek çok gizem var. Görünüşe göre sular bu dünyadaki olağanüstü birçok şeyi içinde barındırıyor. Bazıları aslında doğru olabilir. Şimdiye kadar yayılan iddiaların çoğu sahte olmaktan başka bir şey değildi. Veya bu, insanların bir şeyi başka bir şeyle karıştırdıkları anlamına geliyordu. Yine de daha önce hiç görmedikleri yaratıkları kafamızda canlandırıp hayal gücümüzü harekete geçirdiği için bu hikayeler dinlenmeye değer. Bu balıkçı bir istisna değildi. Bu sularda alışılmadık tesadüflerle karşılaşan birçok insandan biriydi. Balıkçı suda bir şeyin yüzdüğünü fark ettiğinde önce onun oyuncak bir bebek olduğunu düşündü. Meraklı bir adamdı. Bu yüzden onu okyanustan çıkardı. Adam yıllardır bu sularda balık tutuyordu ama böyle bir şeyle hiç karşı karşıya gelmemişti. Kusursuza yakın görünüyordu ve karısına gösterebileceğini düşündü. Sonra hazırlıklı olmadığı bir şeyle karşılaştı. Her şey Jessica White ve eşi Josh tatile gitmek için can atarken başladı. Jessica ayaklarının altında ılık kumu ve saçlarında okyanusun kokusunu hissetmek için can atıyordu. Çift tatillerini planlamak için biraz araştırma yaptı ve Matata Yeni Zelanda'da bulunan Murphy'nin tatil kampını keşfetti. Hızlı bir kaçış için mükemmel bir yer olduğuna karar verdiler. Ancak hayallerindeki tatilin daha çok bir kabus olacağının henüz farkında değillerdi. Çift muhteşem kamp alanına geldi ve kıyı şeridinin yanında kamplarını kurmaya başladı. Bitirdiklerinde on sekiz aylık küçük oğulları Malachi ile tatillerinin tadını çıkarmaya başladılar. Josh, Jessica sahilde uzanırken oltasını suya sokma fırsatı yakaladı. Malachi, dalgaların hipnotize ettiği okyanusa bakan çiftlerin arasına oturdu. Malachi gözlerini kıyıya çarpan okyanus dalgalarından alamıyordu. Ne de olsa her gün okyanusun önünde oturamıyordu. Küçük bir çocuk olmasına rağmen denizin kıyısına bakarken mutlu hissediyordu. Dalgalardan hoşlandığı kadar minik parmaklarıyla kumda delikler açarak da eğleniyordu. Sahilde olmayı çok severdi. Kampa geri dönme zamanı geldiğinde Jessica Malachi'yi aldı ve tuzlu yanaklarından öptü. Ama Malachi ağlamayı kesmedi. Tekme attı, iyice yorulana kadar çığlık attı ve uzun süre sonra Jessica'nın kollarında uyuyakaldı. Malachi'yi yatağına getirirken Jessica ailesinin günlük hayatlarına ara verip sahilde vakit geçirdikleri için son derece mutluydu. Arada bir tatile arabayla gitmek asla kötü bir fikir değildi. Malachi çadırın içinde mışıl mışıl uyurken Josh ateşi yaktı ve çift gecenin geç saatlerine kadar hayallerinden bahsetmeye başladı. Hikaye ertesi sabahını üç kişilik ailesiyle aynı bölgede balık tutarak geçiren balıkçı Gus Hood'la devam ediyordu. Ama bilmediği şey körfezin balıktan biraz daha değerli bir şey vermek üzere olduğuydu. Tuhaf bir şekilde Hood normal avlanma yeri yerine kamp alanının yakınında balık tutmaya karar verdi. O sırada suda bir şey fark etti. Gus nesnenin suda aşağı yukarı sallanmasını izledi. Okyanusun çok uzağındaydı ama Hood merak ediyordu. Bu yüzden teknesini yaklaştırdı ve o anda nesnenin bir oyuncak bebek olduğunu anladı. Gelgitle birlikte sürüklenmiş olmasına şaşırdı. Ustalıkla yapılmış görünüyordu. Bebeğe uzandı ve sudan çıkardı. Bebeğin saçları koyuydu ve soluk teni inanılmaz derecede gerçekçiydi. Çok güzeldi ve bebeklere bayılan eşine bu inanılmaz detayları göstermek için sabırsızlanıyordu. Aniden bir rüzgar dizlerinin üzerine vurdu. Olanlar okyanusun sır olarak sakladığı tüm gizemlerin çok daha ötesindeydi. Gus bulduğu şeyle havaya uçtu. Bebeğin küçük bir gıcırtı çıkardığını duyduğunda son derece şok oldu. Aşağı indiğinde bebeği yüzü kısa saçlarıyla porselen gibi görünüyordu. İşte o zaman onun bir bebek olduğunu ve hayatta olduğunu fark etti. Hemen kıyıya döndü ve sessizce bebeğe zamanında ulaşmış olması için dua etti. Daha da kötüsü Jessica ve Josh çifti uyandıklarında oğulları Malashi'yi hiçbir yerde bulamamışlardı. O kadar yorgunlardı ki o gece Malashi'nin uyandığını bile fark etmediler. Malachi sabahın erken saatlerinde uyanmış, çadırın fermuarını açmış ve sessizce dışarı çıkıp elinden geldiğince hızlı bir şekilde sahile koşmuştu. Gus'un sularda bulduğu bebek Malashi'ydi. Neyse ki suyun akıntısıyla sabit bir hızla yüzüyordu. Gus orada olmasaydı ya da bir dakika sonra olsaydı Malashi'yi göremeyecekti. Çift küçük çocuklarını kurtardığı için Gus'a teşekkür etti. Malashi'nin koruyucu meleği olduğu için Gus'a minnettarlardı. Malachi hızla hastaneden taburcu edildi. Doktor Malachi'de kalıcı bir hasar olmadığını ve hayatta kalmasının bir mucize olduğunu söyledi. Malachi, Gus sayesinde hayatta ve sağlıklı. O gün farklı bir yol seçmeye karar vermiş ya da suda yüzen porselen bebeği fark etmemiş olsaydı, Malachi'nin hikayesi çok farklı bir şekilde sonuçlanmış olabilirdi.